Merhabalar, ben Berat Çokal. Sosyal medyada bilinen ismimle Mösyö Şokola. Bugün sizlerle Bodrum Yalıkavak'tayız ve A yüz bir ürünleriyle yaptığımız muhteşem yaz tariflerimiz olacak. Her biri birbirinden hafif, hazırlaması kolay, fırın istemeyen, ocakta da minimum iş çıkaran tarifler bunlar. Hemen mantar carpaccio ile başlayalım. Mantar carpaccio yapabilmek için tazecik mantarlara, limona, tuza ve iyi kalite bir zeytinyağına ihtiyacınız var. Carpaccio dediğimiz tarif aslında ilk kez bin dokuz yüz ellilerde Cipriani tarafından Venedik'te etle yapılmış, daha sonra ahtapotla, diğer deniz ürünleriyle de denenmiş. Bugün mantar carpaccio'yu da mantarları keskin bir bıçakla incecik dilimleyerek yapacağız. Mantarları incecik dilimledik. Daha çok beyaz kısımlarını aldım mantarların. Bu kısımlarını başka bir yemekte değerlendireceğim. Küpleyip omlete katabilirsiniz veya salataların üzerine kavurup koyabilirsiniz. Neden beyaz kısımlarını alıyorum? Çünkü mantarı çiğ olarak kullanacağım. Limon suyu ve zeytinyağıyla marine edeceğim. Carpaccio lezzeti kadar görüntüsüyle de gözleri doyuran bir yemektir. O yüzden bu incecik dilimleri çok nizami bir şekilde bu düz tabağa dizmekle başlayacağım işe. İnce doğradığımız mantarların kararmaması için hızlıca üzerine tuz, limon kabuğu, biraz limon suyu ve zeytinyağı gezdireceğiz.
Mantarlar limon suyu ve zeytinyağıyla harika bir şekilde marine olurken biz de üzerine koyacaklarımıza karar verelim. Benim elimde biraz susam, biraz da tatlı toz biber var. Siz yine dilediğiniz baharatları üzerine eklemekte serbestsiniz. Mutlaka biraz karabiber de ekleyin. Ardından tatları tazelemek ve çeşnilendirmek için de taze yeşillikler kullanın. Bugün ben taze soğanın yeşil kısımlarını, birkaç da nane yaprağı kullanacağım. Sadece birkaç basit malzeme kullanarak pişirmeden, fırın kullanmadan harika bir yazlık tarif hazırladık. Tarifimizi sevdiyseniz aşağıdaki beğen işaretine basın. Denerseniz veya önerileriniz olursa yine aşağıdaki yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Yaz boyunca A yüz birin YouTube kanalında hafif, kolay ve sağlıklı yaz yemekleri tarifleri vermeye devam edeceğiz. Tarifleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.